Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Klasik bir logaritma soru tarzıyla karşınızdayım. Öncelikle üslü ifademizi bir düzenleyelim. Şurada e üzeri bir var. Tabanlar aynı. Bölme işlemi var. O zaman çıkaracağım. E üzeri ln x eksi bir eşittir x kare çarpı x üzeri ln x. Arkadaşlar bu şekilde çok karışık geliyorsa gelin bunların altına biz birer tane ln yazalım. Tamam. Sonrasında ne olacak bakın. Şu arkadaş başa düşecek. Eksi ln x eksi bir çarpı ln e oldu. Şöyle. Bu arkadaş ne olacak arkadaşlar? Her taraf ln yazıyorsam ln x kare, artık burası artı olacak çarpı olduğu için ln x üzeri ln x. Sonrasında arkadaşlar yapabileceklerimiz neler? Ln e'nin bir olduğunu biliyoruz. O zaman bundan kurtuldum. Eksi ln x eksi bir eşittir. Şu ikiyi başa düşürdüm. iki ln x artı ln x'i başa düşürdüm. Burası da ln x çarpı ln x oldu. Daha da karışık oldu hocam, ne yapacağız diyorsanız diyelim ki ln x eşittir a olsun. O zaman denklemimiz eksi a eksi bir eşittir iki a artı a çarpı a, a kare oldu. Hadi bunu düzenleyelim. A kare, hepsini bu tarafa aldım. Artı üç a artı bir eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada işte numaralı yere geldik. Siz ln x a dediniz. Size x değerlerinin çarpımını soruyor ama sizin denkleminiz burada a oldu. Kökler çarpımı bir. Hocam da buraya bir yazdık. Cevapta e bulduk. Şıklarda yokmuş gerçi de. İşaretledik derseniz yanlış olur. Bakın buradaki taktik şu. Sizin x denkleminiz şu. Ln x bir kökünüz var. Ln x iki kökünüz var arkadaşlar. Bu a bir, bu da a iki olsun. Tamam. X değerlerinin çarpımı diyor. Peki şöyle bir taktik yapsam. Ben bunları toplasam. Ln x bir artı ln x iki eşittir a bir artı a iki. Tamam. Burada kökler toplamı ne arkadaşlar? Eksi b bölü a'dan eksi üç. Peki burası ne oluyor? Ln tabanında olduğum için, arada artı olduğu için logaritma e tabanında x bir çarpı x iki. Bu da ne eşit? Neye eşit? x bir çarpı x iki. Logaritma döngüsünü yapıyorum. E üzeri eksi üç. Neyi sormuştu? X değerlerinin, yani x bir ile x ikinin çarpımını sormuştu. Ben e üzeri eksi üç buldum değerli arkadaşlarım. Ama kökler toplamından çarpımına döndüm. Sebebini tekrar anlatıyorum. Çünkü benim köklerim ln x bir, ln x iki ve a bir ve a iki diye kodladım. a bir artı a ikiyi buluyorum burada. Logaritmada artı çarpmaya denk geldiği için arkadaşlar kökler çarpımını bulmuş oluyorum. Buna dikkat ederseniz arkadaşlar bu tarz soruları yaparsınız. İki denemede bir zaten bunu görürsünüz. Karşınıza gelir. Ve birazcık uzun bir dizi sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, uzun sadece işlem yapacağız arkadaşlar. Aritmetik dizinin ortak farkına D, geometrik dizinin ortak çarpanına R harfi vermek istiyorum ve başlıyorum. A iki dediğim arkadaş o zaman ne olur? Şuraya bir ok yapayım. A bir artı D eşittir B bir. Okey miyiz? Sonrasında A dördü nasıl açarım? A bir artı üç D, A beşi A bir artı dört D ve B ikiyi de B bir çarpı R diye açtım.
Sonrasında devam ediyorum. O zaman bu alttakinde üç çarpı A bir artı on üç D artı A bir, şöyle parantezimi kapatmayı unutmayayım. B bir çarpı R kare. E hocam bir sürü şey yazdınız. Biz buradan ne anlayacağız? Arkadaşlar burada artık olabilir diyor ya zaten. Taktik şu. Birinci satırla ikinci satıra, ikinci satırla üçüncü satıra bakmanızı istiyorum. B bir ile R'yi çarpmışlar. B bir ile R kareyi çarpmışlar. O zaman arkadaşlar ben bunları bir düzenlersem A bir artı D eşittir B bir. Düzenliyorum. iki A bir artı yedi D B bir çarpı R ve sonrasında şunu düzenlersem üç tane A bir otuz dokuz D, pardon üç A bir bir de burada var. dört A bir artı otuz dokuz D bu da eşittir arkadaşlar B bir R kare. Şimdi birbirlerini bölersem ne oluyor? Kameram düştü. Evet, küçük bir kazadan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Yaralanan yok. Şimdi birinci satır arkadaşlar B bir ile R'yi çarpınca bunu elde ediyormuşum. Ben ikinci satırı birinci satıra bölmek istiyorum. Bakın ne olacak. iki A bir artı yedi D bölü A bir artı D B bir çarpı R bölü B bir. B birler gitti. Yani R bize göre iki A bir artı yedi D bölü A bir artı D çıktı. Şimdi üçüncü satırı ikinci satıra bölmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Bu sefer dört A bir artı otuz dokuz D bölü iki A bir artı yedi D B bir çarpı R kare bölü B bir çarpı R. B birler gitti. Bunlar gitti. Bu da R oldu. Bunlar birbirine eşit. O zaman sol taraflarda yine birbirine eşit çıkmak zorunda arkadaşlar. iki A bir yedi D bölü A bir artı D. Bu da dört A bir artı otuz dokuz D artı iki A bir artı yedi D. Artık A bir gördüğüm yere A yazı vereceğim çünkü çok uzadı arkadaşlar. İçler dışlara gidiyorum. dört A'nın karesi. Bunda bunu çarptım. Artı yirmi sekiz A D artı kırk dokuz D kare eşit olmak zorunda. dört A'nın karesi. Ya da bunlar birbirini götürecek. Buradan dört geliyor. Buradan otuz dokuz, kırk üç A D artı otuz dokuz D kare oldu arkadaşlar. dört A kareler bay bay birbirini götürdü. yirmi sekiz A D'yi karşıya attım. on beş A D, otuz dokuz D kareyi buraya aldım. on D kare. Önce D'ye böldüm. on D eşittir on beş A. Sonrasında her tarafı on beşe böldüm. Demek ki A dediğim arkadaş on D bölü on beş, sadeleştirsem iki D bölü üç yaptı. Yani benim A dediğim arkadaş iki D bölü üçmüş. O zaman şurada yerine koyacağım. A gördüğüm, A bir gördüğüm yere iki D bölü üç yazacağım. Bakın ne oluyor. Şurada kendime bir dikdörtgen yarattım. iki çarpı iki D bölü üç artı yedi D bölü iki D bölü üç artı D. Buradan dört payda eşitlersem yirmi beş D bölü üç bölü beş D bölü üç. üçler gidiyor, D'ler gidiyor. yirmi beş bölü beşten R beş olabilir buldum arkadaşlar. Birazcık uzun bir soruymuş.
Evet, yine güzel bir Ö S Y M sorusu. İlk terimi A bir olan tam sayılardan oluşan bir A N dizisi her n pozitif tam sayısı için böyle kurallar verilmiş. Tanımla verilmiş. A bir otuz iki, A iki bin yirmi soruyor. Böyle soruyorsa demek bu bir yerde tekrarlayacak. Tamam. Şöyle sandalyemizi yaklaştıralım. Öncelikle A biri bulmak istiyorum arkadaşlar. A biri kullanmak istiyorum. N yerine bir yazacağım. Herhalde öyle yapacağız. Evet. A N tamam. N yerine bir. Benim kafam karışmasın. N yerine bir koydum. O zaman A iki ne oluyor? N bir. A bir otuz iki. A bir çiftsi. Gittim ikiye böldüm. A iki otuz altı. Aman. otuz ikiyi ikiye böldüm, on altı oldu. Tamam. A ikiyi on altı buldum. Şimdi N yerine iki yazdım. iki yazarsam A üç oldu burası. Ve A iki yine çift oldu. Çünkü on altı. on altı ikiye böldüm. sekiz. Şimdi gittim N yerine üç yazdım. A dört oldu. E, A üç gidip buraya baktım. Yine çift. Yine böldüm. Bu da arkadaşlar ne oldu? Gitti. A dördü buluyorum artık değil mi? dört oldu. Şimdi N yerine dört koyuyorum. Bu sefer de A beş arkadaşlar. dört koyduğum için e, burası A dört oldu. dördü ikiye böldüm. Yine iki oldu. Devam ediyorum. N yerine beş koydum. A altı da iki bölü ikiden bir çıktı. Tamam. Artık teki bulduk. Şimdi N yerine altı vereceğim. Herhalde tekrar geliyor arkadaşlar. Öyle çözmüştüm çünkü. N eşittir altı verdiğimde arkadaşlar bu sefer A yediyi buluyorum. A yedi sayısı da A altıyı bir bulmuştum. dokuz kere bir. dokuz, dokuz, yedi daha on altı. N yerine yedi verirsem bakın A sekiz yine sekiz. Buradan devam ediyorum. A dokuz dediğim şey dört. A on dediğim şey iki ve A on bir dediğim şey de bir. Yine bir oldu. O zaman arkadaşlar bu bu şekilde tekrar edecek. Gördüğünüz gibi A beş iki, A on iki her beşte iki oluyor arkadaşlar bu beşin katlarında. A iki bin yirmide beşin bir katı olduğuna göre cevabım iki oldu arkadaşlar. Tamam. Tekrar ediyormuş. Zaten yoksa iki bin yirmiye kadar yapamazdık. Evet. Güzel bir soru. Yıldız çakıyoruz arkadaşlar. Bana bu sene en çok sorulan sorulardan biri bu. beş kardeş otuz dokuz tane özdeş bilyenin tamamını paylaşacaklardır. Herhangi iki kardeşin aldığı bilye sayısı arasındaki fark en fazla iki olacaktır. Bu paylaşımı kaç şekilde yapabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar ilk başta soruyu okuyunca çok zor gibi. Ama aslında çok zor değil. Şöyle düşünün. Siz normal insani olarak bunu eşit paylaştırmaya karar verseniz gidersiniz, ne yaparsınız? Hadi otuz dokuzu beşe böleyim dersiniz, yedi olur. Kalan da dört olur. Yani siz aslında bu çocuklara bunları yedi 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 verdiniz. Sonra bu dördü dağıtacaksınız. Sallıyorum. Bir çocuğa üç, bir çocuğa bir, diğerlerine sıfır sıfır vereyim desen e, üç ile sıfır, bir tanesi on, bir tanesi yedide kalacak. Ama en fazla iki olacak diyor. Demek ki siz dördü böyle dağıtamıyorsunuz. Siz dördü nasıl dağıtabilirsiniz? Sallıyorum.
Hepsine birer tane veririm. sekiz, sekiz, sekiz. Bir tanesine yedi veririm arkadaşlar. Bir sorun var mı? Yok. Ya da şöyle veririm. Hadi baştan bir tanesine dokuz, yani iki tane verdim. Diğerlerine bir, bir vereyim. O zaman sekiz, sekiz, yedi, yedi yaptım. Ya da iki tanesine torpil yapayım. İkişer tane fazla vereyim. Diğerlerini ellemeyeyim. Başka da bir ihtimal göremiyorum şu an değerli arkadaşlarım. Demek ki bu şekilde olacak. Yani ben ya dört tane sekiz bir tane yedi, ya bir dokuz iki sekiz iki yedi verebilirim. Ya da iki dokuz üç yedi verebilirim. E bunlar ne? Tekrarlı permütasyon. Şu yuvarlağı aldığım yapıyorum. beş tane sayı var. dört tanesi aynı. beş faktöriyel bölü dört faktöriyel artı. beş tane sayı var. İkişer tanesi aynı. Yani beş faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Tekrar permütasyon. Burası beş faktöriyel bölü dokuzlardan iki tane, yedilerden üç tane diyorum. beş faktöriyel bölü dört faktöriyel beş. beş, iki, iki bunu işlem yapayım. yüz yirmi dörde böldüm. otuz. yüz yirmi ikiye böldüm. altmış altıya böldüm. on. O zaman cevabım kırk beş Bursa seçeneğinde var arkadaşlar. Yani başka türlü dağıtamıyorum. Hani on veremiyorum birine. biri yedide kalıyor. Aradaki fark üçe çıkıyor. Ama ne diyor? En fazla iki diyor. Bozamazsın beni diyor. Evet. yirmi beşinci sorudayım değerli arkadaşlarım. Bir öğretmen iki kişilik iki farklı sıraya oturtacağı dört öğrenciyi üçü kız, üçü erkek olan altı kişilik öğrenci grubu arasından seçecek. Buna göre bu öğretmen aynı sırada oturan öğrencilerin cinsiyeti aynı olacak şekilde öğrencileri bu sorulara kaç farklı şekilde oturtur? İki tane sıram var. Buraya kız koyayım, buraya erkek koyayım. Sonra da bunu iki ile çarp veririm, yerlerini değiştiririm. Şimdi kız lazım bana. Kaç tane var? üç kız var. İkisini alacağım. Ha, ama yerleri de değişebilir. Şöyle yapayım. Birinci sıraya kaç tane kız oturabilir? üç. İkinci sıraya kaç tane kız oturabilir? iki. Birinci sıraya kaç erkek oturabilir? üç. İkinci sıraya kaç erkek oturabilir? iki. Çarptım. üç kere iki altı. üç kere iki altı. otuz altı. Kız kız erkek erkek oturtmuştum. Bir de şu yok mu arkadaşlar? Erkek erkek kız kız. Hani sıraları da değiştiririm. Bir otuz altı da buradan gelir. Hop yetmiş ikiyi işaretlerim arkadaşlar. Evet. yirmi altıncı sorumuz diyor ki A çarpı B kümesinin elemanlarından bir tanesi rastgele seçiliyor. Yani kartezyen çarpımı yapacağım. Seçilen eleman oluşturan, seçilen eleman oluşturan bileşenlerin toplamının negatif olduğu bilindiğine göre bileşenlerin toplamı tek sayı olma ihtimali. Tamam. Önce negatif nasıl olur? biri alırsam karşında eksi bir alamam çünkü sıfır yapıyor. Eksi iki alabilirim. biri alırsam eksi üç alabilirim. biri alırsam eksi dört alabilirim. Şimdi ikiye geçtim. ikiyi alırsam eksi üç alabilirim. ikiyi alırsam eksi dört alabilirim. Ve üçü alırsam sadece eksi dört alabilirim. dört alamam çünkü dört alırsam karşıdan ne alacağım da negatif olacak? Olmaz. bir, iki, üç, dört, altı. Bütün ihtimal altı. Bileşenlerin toplamının tek sayı. bir, eksi iki, eksi bir yaptı, tek aldım. Şöyle yanına artı koyayım. bir, eksi üç, eksi iki eledim. Seni aldım o zaman. Seni de aldım. Seni eledim. Seni de aldım. Toplam dört tanesini aldım. dört bölü altı sadeleştirirsem iki bölü üç arkadaşlar, koşullu olasılık sorumuzu da geride bıraktık.
Evet arkadaşlar, bunu e, şu şekilde çözmek istiyorum. Ben zaten sınavda da karşınıza benzer çıkmış sınav sorusu bu. Biz böyle çözüyoruz hızlı olsun diye. Test öğrencisiyiz. yüz sekseni on sekize böldüm on. yüz seksen altıya böldüm otuz. on ile otuz arasında git bir tane sayı seç. Uydur, hiç önemli değil. Ben yirmi aldım mesela. yirmiyi koydum. Cos yirmi, cos altmış ve cos yüz seksen. Şimdi arkadaşlar buradan aldım değil mi ben bunları? Tamam. Şimdi cos yüzden, cos yüz seksen zaten eksi bir arkadaşlar. Negatif bir şey olduğu için C'nin en küçük olduğunu gördüm. Cos yirmi, cos altmış hangisi büyük? Birinci bölgede açı büyüdükçe kosinüs değeri ne oluyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. O zaman en büyük A, sonra B, sonra C. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar bunu. Ya da şu şekilde e, dersiniz ki hangisi daha büyük? Bir tane birim çember çizivereyim. Diğeri de şöyle olsun. Şimdi burası yirmi, şurası da elli. Cos yirmi mi daha büyüktür arkadaşlar? Yoksa cos yetmiş mi? Buna bir bakarsınız. Buradan da arkadaşlar cos yetmişin cos yirmiden daha büyük olduğunu yanlış söyledim. Cos yirminin cos yetmişten daha büyük olduğunu göreceksiniz zaten arkadaşlar. Üçgen çizerseniz de görürsünüz. Ben hızlıca bu şekilde de söyledim. Ne oluyordu? Kosinüste arkadaşlar açı büyüdükçe birinci bölgede kendisi küçülüyordu. Tamam. yirmi sekizinci soru. Hemen arkadaşlar yapmamız gereken şey ne? Hop. Şöyle çizdim. Katlamışlar çünkü doksan burası bir. Arkadaşlar başka ne bilgisi verilmiş? Şuraya x dedim. A B üssü B üssü C. B üssü C şurası. Yani ikizkenarmış. O zaman burası alfa ise burası iki alfa oldu ikizkenardan. Nereyi soruyor şimdi? A D. Tamam. A D neresi oluyor? Şuradan şurası oluyor. Tamam. B B üssü. O da B B üssü neresi? B'yi bulursam ben. Ha, şurası B. Şuranın farkını soruyor. En sade hali. Ne yapabilirim? Tamam, buraya x dedim. Şuraya y dedim. E bu arkadaşlar zaten katladığım için x ise burası da x, burası da y. Yani bana sorduğu soru aslında şu mu adamın? A D yani x artı y'den sen eksi diyor. B B üssü iki y'yi çıkar. Yani sen x eksi y kaçtır diye soruyor sana. Tamam. Şimdi ben x'i nasıl elde edebilirim? Hemen ona bakıyorum. X'i nasıl elde? Y'yi elde ederim. Y için bakıyorum. Şu üçgene bakmanızı istiyorum. Burada arkadaşlar cos, pardon, kot iki A yazarsam kot iki A şu üçgende B üssü D C üçgeninde kot iki A nedir gösteremiyor muyum? Şurası komşu bölü karşı yani Y. Tamam, kot iki A Y zaten. Şimdi bana X lazım. X'i nasıl bulurum? Şöyle bulurum. Şuraya dikkat arkadaşlar. Şunu arıyorum ya ben zaten. iki A için bakın karşı bölü, ya ben bunu niye göstermiyorum affedersiniz. Karşı bölü hipotenüs. Şu üçgeni gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu üçgende sinüsü yazalım birlikte gelin.
Sin iki a eşittir. Ne çıkıyor? bir bölü x. E ben x'i istiyorum, o zaman ters çevireyim. X eşittir bir bölü sin iki a. Y'yi nasıl bulmuştum? Yine bu üçgenden bakın. Komşu bölü karşıdan kot y ol, pardon, kot iki a eşittir y olmuştu. X eksi y'yi arıyorum. O zaman bir bölü sin iki a eksi kot iki a. Kot iki a'yı şöyle yazabilir miyim? Cos iki a bölü sin iki a. Tamam. Şimdi elimde ne oldu? bir eksi cos iki a bölü sin iki a. Şimdi kosinüsün üç tane açılımı vardı ya. Sizde bir var. Eksiliği kullanmak istiyorsunuz. O zaman şunu yazın. bir eksi parantez içinde bir eksi iki sin kare alfa. Gördünüz mü? Bölü sin iki alfa. Hatta sin iki alfayı da istemiyorum. Şöyle yazacağım. iki çarpı sin alfa çarpı cos alfa. Tamam. bir eksi bir olduğundan bunlar bakın birbirini götürüyor. Şurası artı oluyor. iki tane sin kare alfa bölü iki çarpı sin alfa çarpı cos alfa. İkiler gitti. Sin'in bir tanesi gitti aşağıda. Sin bölü cos. Bu da nedir matematikte? Tanjant alfadır arkadaşlar. Burada dikkat etmenizi istediğim şey şu üçgende arkadaşlar. Bir sinüsü yazın. Bir de kotanjantı yazın. Sonrasında zaten çıktığını göreceksiniz. Cos iki a'nın da bir eksi iki sin kare alfa açımını yaptım. İşimi o yaradı. Beğenmesem ötekini yapardım. Keyif bizim. Tamam. Evet. Çağlar defterine böyle bir şey çizmiş. A B'nin boyu sekizmiş. Pergelini yedi birim açıp A noktasına batırarak C'ye kadar gitmiş. Demek ki burası çok yamuk oldu ama şurası yediymiş. Sonrasında B noktasına batırarak bir çember Y'yi bu sefer beş. Yani aslında beş, yedi, sekiz klasik üçgenmiş arkadaşlar. Hep çıkıyor ya bu. A B C açısının tanjantı şu. Şuna x diye verdim. Şimdi ben bunun tanjantını bulamam ama kenarları biliyorsam kos teoremini yediririm. Kos teoremi nasıldı? X açısından bakıyorum. yedinin karesi kırk dokuz eşittir. Kenarların karesi altmış dört artı yirmi beş eksi iki çarpı kenarlar çarpı kosinüs x. İşlem yapıyoruz. kırk dokuz eşittir seksen dokuz eksi çarparsam ne yapar? seksen çarpı cos x. Hadi buraya ayarlıyorum. Bakın burada sakın böyle direkt çıkarıp dokuz cos alfa yazmayın. Bakın bu çarpma başka bir şey. Siz önce bunu karşıya atın. O zaman ne olur? Eksi kırk eşittir eksi seksen çarpı cos x. Eksiler bay bay, sıfırlar bay bay. Buradan ne oluyor? Her tarafı sekize böldüm. dört bölü sekiz eşittir cos x. E sadeleşiyormuş. Cos x arkadaşlar bir bölü ikiymiş. Direkt hocam o zaman bu cos x bir bölü iki ise biz buna cos altmış diyebiliriz derseniz ama ben her zaman üçgen çizme taraftarıyım. Kafanız karışır sınavında bir şey olur. Buraya eksi yazdım. Cos mu diyor? bir, iki var, o zaman burası kök üç. Neyi soruyorsun? Tanjant. Kök üç bölü birden hop kök üçü işaretledim arkadaşlar. Tamam. Ezbere dönmem ben genelde. Üçgen çizerim. Evet. Klasik bir soru arkadaşlar. Zor gibi duruyor ama sadece dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle ne yapabiliriz? Şuraya dikkat. Kosinüs ne olmuş? sıfır olmuş. Kosinüs e, pardon. G sıfır olmuş. Kosinüs bir dakika ben bakıyorum. Evet. Kosinüs sıfır olmuş. Kosinüs nerede sıfır olur en yakın arkadaşlar? doksanda. doksan diye yazmamışlar. Pi'li yazmışlar. Demek ki bu O A yolu pi bölü iki. Kos doksan çünkü ne yapar arkadaşlar? sıfır. Bunu cebe attım. Taban pi bölü iki. Şimdi şuraya dikkat. Burada ne var? Tanjantla Kosinüs eşitlenmiş. Eşitlerim ben de. Tan x eşittir cos x. Bu nasıl olabilir? Tan x dediğim şey sin x bölü cos x eşittir cos x. Buradan da sin x dediğim şey cos kare x yaptı benim. E cos kare x gördüğüm yere ne yazabilirim? Sin x eşittir bir eksi sin kare x. Bunu böyle çözemem. Hepsini sola attım. Sin kare x artı sin x eksi bir eşittir sıfır. Çarpanları ayıramıyorum. O zaman delta'ya gideceğim arkadaşlar. Delta buluyorum ama şöyle yapayım. Bu sin gördüğüm yere ben bir m yazı vereyim de benim böyle kafam karışıyor. Sin x dediğim şey benim için m. Buradan delta'yı bulacağım. Delta da nedir? bir eksi dört tane bir tane eksi bir. İyi hadi pozitif çıktı, beş çıktı. Zaten kök beşte bir şeyler var. Doğru yoldayız bence. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar köküm ne olur o zaman? Eksi bir artı kök beş bölü iki. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a yapıyorum. Buradan da eksi bir eksi kök beş bölü iki. Acaba hangisi? Şimdi gidip bakıyorum. Şurası için konuşuyorum arkadaşlar. Ben buradan buraya eğer a dersem o zaman şu eğri zaten a yazarsam burası ne yapıyor arkadaşlar? Sin a mı yapıyor? Yani ben sinüsünü arıyorum bunun. E ben zaten burada neyi buldum? Sinüsümü buldum. Demek ki bunlardan bir tanesi benim istediğim yükseklik. O da bu değil bu. Neden derseniz çünkü bu pozitif. Bu tarafa doğru gidiyor. Ben buraya a verdim. Şunun uzunluğu eksi bir artı kök beş bölü iki çıktı. Şimdi neden sinüsü buldunuz hocam derseniz bakın. Siz buraya <clears throat> a yazarsanız buradan a koyduğumda şu uzunluk arkadaşlar B noktasının ordinatı x yerine a yazdığım için ben sin a'yı arıyordum. Ona da zaten m harfi deyip geçtim arkadaşlar ben. Demek ki benim yüksekliğim eksi bir artı kök beş bölü iki, tabanım pi bölü iki, üçgen olduğu için komple bir de ikiye bölüyorum. Buradan da eksi bir artı kök beş çarpı pi bölü sekiz. Böyle bir şey var mı? Var. Yer değiştirmişler. Sıkıntı yok. Kök beş eksi bir pi bölü sekiz. Dediğim gibi şu yüksekliği bulmak için ben buraya bir harf verdim. Ve bana sin x, sin a ne derseniz deyin, m harfi fark etmez. Bana şu uzunluk lazımdı. Bu uzunluğu da bulmak için arkadaşlar bu apsiste tanjant ve kosinüs birbirine eşit çıkmış. O da nerede oluyormuş? Sizin de gördüğünüz gibi <clears throat> o açının ordinatı eksi bir artı kök beş bölü iki. Adını bilmiyorum. Kaç derece olduğunda ilgilenmiyorum. Ben o açının sinüs noktasını buluyorum. Buna da yıldızı çaktım. otuzuncu soruda güzel bir soruymuş arkadaşlar. Böylelikle geometri kısmına geçiyoruz. Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.